Nasıl oluyor da bir marka hem piyano sektöründe hem de motosiklet sektöründe dünyaca üne sahip olabiliyor? İkinci Dünya Savaşı öncesinde piyano üreten bir marka, İkinci Dünya Savaşı sırasında uçak motorları üretmesi isteğiyle piyano üretimine ara verip uçak motorları üretmeye başlıyor. Sonrasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra piyano sektörünün kötü gidişiyle ikiye ayrılan marka bu tecrübesini, uçak motorlarındaki tecrübesini motosiklet sektörüne aktarmaya karar veriyor ve aynı logoyla, aynı markayla iki farklı şirket olarak Yamaha hem piyano hem de motosiklet üretmeye başlıyor. Bu yanımızda gördüğünüz model de Yamaha'nın uzun bir süredir piyasada olan ancak 2024 yılından beri son haliyle, yani yanımızdaki haliyle yollarda gördüğümüz Tracer 7 modeli. İlk olarak Tracer 700 adıyla çıkmıştı. MT-07'de ünlenen CP2 yani CP2 motor bloğuyla, 2 silindirli 75 beygirlik motor bloğuyla asfaltı ağlatıyor diyebilirim. Bu motosiklet ve sahibi bugün yanımda Ender Molla, hoş geldin. Seninle birlikte Tracer 7'yi inceleyeceğiz.
Hoş bulduk Cem.
Bilmiyorum, başlayalım, görelim bakalım, karşılaştıralım kafanda ne var ne yok.
Yani benim kafamda şöyle bir şey var. Evet, bu motosiklet zaten tasarımıyla çok dikkat çeken bir motosiklet. Japon markası altında ama bildiğim kadarıyla ben ilk İtalya'daki lansmanına gittiğimde bu motosikletin İtalya'daki Yamaha ekibi tarafından tasarlandığını, yani Japon ekip tarafından değil İtalya'daki ekip tarafından tasarlandığını ve dolayısıyla böyle agresif tasarımıyla birlikte agresif motor bloğunu da birleştirdiğini söylemişlerdi bana. Şimdi de yenilenen halini görüyoruz. Yani yenilenen dediğim senin motosikletin 2024 model ama Türkiye'de zaten 2025 modeli henüz piyasaya sürülmüş değil.
Evet, 2025'te yok. Onda da hafif bir makyaj var ama genel olarak dizaynı benzer.
Evet, bazı renkleri, yeni renkleri var.
Evet.
Teknolojileri değişti mi onu bilmiyorum pek.
Bayağı komple <laughs> değişti.
<laughs> Evet, esas teknolojileri değişti.
Esas fark orada aslında zaten. Evet.
Seninkinde ben traction control var diye biliyordum aslında ama <laughs> yokmuş.
Yok. <laughs> Herhangi diğer bir güvenlik de yok. Yani sadece arka ABS, ön ABS var.
Arka ABS, ön ABS zaten o da olmazsa çift silindirli 700 cc'lik bir motor bloğu.
Disk daha doğrusu.
Zaten çoğunuzun bildiği gibi çok ünlü, yani Master of Torque diye adlandırdığı markanın MT-07'nin motor bloğu bu motosikletin içinde yer alıyor.
Aynen.
Daha uzun bacakları, ayarlanabilir bir ön amortisörü var ama elektronik olarak ayarlanmıyor değil mi?
Var. Yok, elle. Elle ayarlaman gerekiyor.
Elle ayarlanabilen bir ön amortisörü var. Arka amortisör o da aynı şekilde elle ayarlanabiliyor.
O da yine ayarlanabilir. Evet.
Bir şey dikkatimi çekti.
El aleti çıkıyor içinden.
Arka amortisöre tıpkı benim motosikletimde olduğu gibi çokça çamur geliyor.
Evet.
Oraya bir çamurluk yapmak gerekiyor. Ben de NC750 kullanıyorum.
Belki de.
Aslında bir karşılaştırma gibi de konuşacağız yer yer. Çünkü aynı sınıftalar ama o motosiklet 2015, bu motosiklet 2024 model.
Hı hı.
Aralarında bir 10 yıla yakın <laughs> fark var.
Ufak bir <laughs> fark var.
Ama yenisini de kullandığımız için bazı karşılaştırmalar yapacağız.
Evet.
Direkt olarak performansından başlamak istiyorum. Zaten tasarımını görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Anlatırız, biraz bahsederiz ama performansından başlamak istiyorum. Bu 700 cc'lik çift silindirli motor bloğu sana ne hissettiriyor yolda?
Ya şöyle, daha önce biliyorsun naked motor kullanıyordum. Hani onun şehir içindeki kıvraklığını çok seviyorum. Ama benim yaşam tempoma da uygun bir motor değildi. İkisini de bulabileceğim, hem uzun yol yapabileceğim, şu anda olduğu gibi kampta olduğumuz gibi kamplara gelebileceğimiz. Yolda da keza bana keyif verecek bir motor arıyordum aslında. Ondan sonra aklıma geldi ve Tracer'a karar verdim. En başından beri kafamda Tracer yoktu. Sen de biliyorsun zaten NC ile de bir 4000-5000 kilometre yapmışlığım var aslında.
Evet.
O motoru da tanıyorum.
Hani Tracer'da da keza almadan önce yine bir uzun yol yapmıştım yine seninle alakalı.
Ya ben sana Tracer'ın uyacağını düşünmüyordum başta.
Evet, ben de çünkü o zaman daha çok kamp yapıyorduk.
Yani evet, ben NC'nin sana daha uyumlu olacağını düşünüyordum.
Şu an asfaltta kalmak daha keyifli benim için. Hı hı.
Çünkü onun saklama gözleri daha çok, çanta opsiyonları var.
Hı hı.
Evet, bunun da var, onu da konuşacağız birazdan ama onda işte direkt olarak çantalı bir modeli var.
Hı hı. Evet.
Direkt öyle Adventure Pack diye satıyorlar.
Hı hı.
Önde de kask koyabileceğin yer var. Arkaya iple bir şeyler yüklemek daha kolay.
Ama zaten benzeri yok. Yani NC hani <laughs> muadili de yok, benzeri de yok.
Benzeri yok. Evet. O bir otomobil motor bloğunun, 4 silindirli motor bloğunun ikiye indirilmişi ve acayip de verimli bir motosiklet.
Evet.
Yani onunla bunu karşılaştırdığımız zaman en çok karşıma çıkan olay, biz seninle yola çıkıyoruz ve ben senden neredeyse 1,5 litre daha az yakıyorum 100 kilometrede.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Hı hı. Öyle. Doğru.
Benzinciye girdiğimiz zaman onun bir karşılaştırmasını yaptık.
Evet. <laughs> Farklıydı.
150 lira kadar daha fazla benzin aldın.
Devam.
Aynı yolda, aynı hızda gittiğimiz bir yolda ki benim motosikletim artçılı ve daha yüklüydü.
Aynen öyle. Daha yüklüydü. Ama yani evet.
Yani bunun en büyük dezavantajı o galiba.
Kesinlikle öyle. Yani eğer yakıt tüketimini göz önüne alarak bir motor tercih ediyorsan kesinlikle öyle.
Yakıt tüketimi.
Yani yakıt tüketimi için mantıklı bir motor değil.
Yani gazlamadığın zaman da aslına bakarsan, baktım ben senin motosikletinin yakıt tüketimine 5,5 litrelik bir yakıt tüketimi var.
Hı hı. Doğru.
O da karma bir yakıt tüketimi. Yani otobandan geldik, Uçmakdere'nin yollarına girdik.
Hı hı.
Burada çok güzel bir viraj yaptık. Aslında çok da hafif süratlerde gelmedik.
Yani evet.
Yani o virajlarda yüklü bir şekilde alınabilecek iyi süratlerle geldik.
Optimum.
Benzinciye girdiğimizde de gördük ki işte 5,5 litrelik bir ortalama tüketimin var senin totalde.
Evet. Hı hı.
Kampa geldiğimiz için de biraz yüklüydü motosiklet.
Hı hı.
Senin yan çantaların olmadığını gördüm.
Henüz yok, evet.
Bu bir dezavantaj senin için.
<laughs> Ben hı hı, ben yani evet.
Neden almadın? Yüksek fiyatlı diye anladığım kadarıyla.
Yani sıfır aldım ben motoru. Şu anda 18.500 kilometrede.
Hı hı.
Hep hayalim uzun yol yapmak. Tabii ki yan çantalar da bunun için önemli ama yani fiyat performans olarak baktığımda bana şey hiç mantıklı gelmedi. Yani çok pahalı yan çantalar. Muadili olan yan ürünler de çirkin duruyor üzerinde.
Senin arka çantan ama Yamaha'nın orijinali değil.
Evet, orijinal.
Orijinal mi?
Orijinal.
Hı.
Orijinal. O çanta orijinal ama o da artık olmazsa olmaz gibi bir şeydi. O yüzden evet.
Çünkü işe de gidip geliyorsun, yola da gidip geliyorsun.
Günlük kullanımda
Hem günlük kullanımda lazım oluyor. Yani sırt çantasıyla işe gitmek hadi tolere edilebilir bir şey olabilir ama uzun yolda işte dediğimiz gibi kampa gelince bir şekilde yüklemen gerekiyor motosikleti.
yani evet yani aynen öyle. Yani tabii ki daha uygun fiyatlı ekipman olsun isterdim <laughs> Yamaha'da.
Ama birazcık evet maliyetli ve her gün her düşündüğün gün daha çok artıyor maliyette. Yani günümüzün durumu biliyorsun zaten her şeyi. Bu şekilde.
Peki
Ama maliyet kısmını hiç göz önüne yani ön kısma koymadım hep bir şeyler alırken motoru yani.
ama şimdi Japon motosikleti tercih ediyorsan, yani işte bir BMW'ye veya KTM'ye çıkmıyorsan, yani bu sınıfta kalıyorsan, orta sınıf bir yol endurosu, sport touring tercih ediyorsan zaten biraz da orta sınıf maliyetlerde olduğunu, olmak istediğini, kalmak istediğini öngörebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Biraz öyle. Evet.
Yani yoksa gidip F800 de alabilirdin.
Ya son paranla alınacak motor değil belki de birazcık da yani evet.
Ha tabii ki. Evet, opsiyonlarını da göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı. Evet.
Ya bence zaten motosiklet alırken takipçilerimize de söyleyelim. Son paranızı almayın motosikleti. Yani bunun keyfini çıkartabilecekseniz bunu alın. Yani paranız sonuna kadar Tracer 700'e gidiyor, yetiyorsa biraz daha düşük maliyetli alternatife gidebilirsiniz ki evet benzinini de göz önünde bulundurun, gezebilin, keyfini çıkartabilin bence.
Evet. Daha çok opsiyonlu. Hı hı.
Yani bir şey alırken son parayla almamak gerekiyor.
Evet. Bence de. Bence de.
O yüzden maliyetleri göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı.
Performansından geçtim. Selesine oturdum, ben bayıldım ya.
Evet yani
Yani beni çok şaşırttı. Benim motosikletimden sonra gerçekten konforlu bir selesi var.
benim <clears throat> evet, en çok kullandığım iki motor bu arada zaten Tracer ve NC. Yani NC'nin selesi zaten rahatlığıyla meşhur bir sele değil. Ama Tracer'ın selesi yani ben uzun yolda da kısa yolda da her yerde yani yazın, kışın şimdiye kadar gördüğüm en yani optimum sele olabilir herhalde.
Ya ben çok ön yargılıydım.
Hı hı.
Gerçekten hani şu fazla sportif duruyor ya, diğer rakiplerine göre de biraz fazla sportif duruyor.
Evet biraz. Hı hı.
O yüzden ben selesinin bu kadar konforlu olacağını düşünmemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Hatta arka selesine de oturdum. Biraz bana dar geldi. Yani NC'ninki biraz daha geniş ama selenin konforu çok başarılı. Bir de senin arka çantanda yastık olması, minder olması da artçıyı rahat ettirecek bir hal almış.
Evet. Kesinlikle.
Yani böyle tek olması selenin, yani tek parça olması bana biraz daha rahatsız olabilirmiş gibi geldi ama ön yargılıymışım.
Hı hı. Yani evet birazcık yani elbette ki daha rahat seleler vardır. Ama bu da rahatsız diyeceğin selelerden biri değil yani kesinlikle.
Şimdi performansından başlamıştık.
Hı hı. Başlamıştık.
Orada bir şeye değineceğim. Seninle anlaşamadığımız nokta. Alt devirleri biraz ölü bu motosikletin.
Söyle, anlat. Allah Allah.
Öyle. Yani şimdi NC NC diye konuştuk.
Kitapta öyle mi yazıyor?
Yok, kullandığımda da aynı şeyi hissettim ben.
Kitapta öyle mi yazıyor? Hı hı.
Şimdi NC750'nin alameti farikası torku.
Evet.
Yani 4500 devir, 4250 gibi bir devirde 68 Nm tork veriyor.
Evet.
Tracer 700 ise, yani Tracer 7 ise bize aynı 68 Nm torku 6500 devirden sonra veriyor.
Evet.
Yani arada 2000 devir kadar fark var.
Evet.
Düşük devirde çalışıyor ve İlk hızlanmada gerçekten Tracer'a göre benim yaşadığım ciddi bir avantajı var.
Hı hı.
Ama sonra güçlü, yani 75 beygirlik gücü üst devirlere çıktıktan sonra zaten otobanda otoban süratlerinin biraz sonrasına limitleri zorladıktan sonra Tracer NC'yi arkasında bırakıyor tabii ki.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Yani mutlaka mutlaka ama aslında benim orada demek istediğim şey şuydu, hani at devirleri ölü ya da canlı.
Ölü demeyelim, tamam, biraz abartıyor olabilirim.
Hani evet, çünkü şey gibi yani hani iki motoru sen de kullandın, sen de biliyorsun. Hani alt devirleri bence yetersiz değil.
<laughs> Yok, yetersiz değil.
Yani ya da bir eksiklik de hissettirmiyor bana.
Şöyle söyleyebilirim.
Aksine üst devirleri şaşırtıyor beni. Çünkü 8000 devirden sonra aldığın tepkiler motorda çok keyifli.
Evet.
Ama öncesinde de mesela ben ah be şu gitmiyor falan hissiyatını almadım yani.
Yok, gitmeyen bir motosiklet değil.
Düşük devirlerde. Zaten değil.
Zaten ama senin söylediğin kritik bir nokta, 8000 devri geçtikten sonra hissettiğim şey bambaşka diyorsun ya. O işte aramızdaki 1,5 litrelik yakıt tüketimi farkı var ya.
Hı hı.
O işte 8000 devrin üzerinde daha kuvvetli çalışması.
Evet, büyük ihtimalle.
Zaten 8000 devri görmeyen bir motosiklet var bu tarafta.
Heh, bu arada zaten evet, maksimum devirleri de başka.
Orada 6500 deviri devir kesicisi olan bir motosiklet var. Burada da 8000 devirden sonra başka bir canavara dönüşen bir şey var.
Aynen öyle.
Yani ikisi aynı, aslında aynı sınıfta gibi gözükse de o touring, bu sport diyebiliriz.
Evet. Bence de diyebiliriz abi.
Genellikle aslında Honda ile Yamaha'nın karşılaştırması için bunu diyebiliriz.
Doğru.
Yani daha sportif taraf Yamaha, touring tarafı Honda diyebiliriz.
Sadece bu, evet.
Yani bunu çok daha önce çekimini yaptığım işte Crossrunner ve Tracer 900 karşılaştırmasında da görmüştük.
Tenere hariç herhalde geri kalan hepsi böyle yani.
Tenere'de arazide çok canavar bir motosiklet.
Evet.
Honda'nın ona bir karşılığı yok diyebilirim aslında. Orada bir Afrika Twin çok daha Tenere'nin yukarısında bir motosiklet olarak kalıyor.
Aslında biraz yok. Evet.
Yani o aynı sınıfta değiller onlar.
Süper Tenere'ye doğru gidiyor. Evet.
Orada biraz sınıf farkı var. Ama bu sınıfta şöyle tercih edebilir kullanıcılar.
Hı hı.
Yani ya bu ya bu değil. Sportiflik isteyen Yamaha'ya, daha touring isteyen, gezmek isteyen ama çok yüksek hızlar, maksimum hızlar da umurumda değil diyen, şehir içinde scooter gibi kullanabilirim diyen de o tarafı tercih edebilir.
Evet. Daha fazla bagaj. Evet. Hı hı.
Biraz daha ağır bir motosiklet tabii.
Ama bir de eskiye göre şu anki fiyat performans olayları da değişti biliyorsun. Şu anda yani mesela ikisi de aynı klasmanda gördüğüm motorlardan şu an Tracer bildiğim kadarıyla yani 130 bin lira daha ucuza alabiliyorsun.
Ama işte orada şey farkı var.
Yani evet.
NC'nin yeni modelinde, yani 2025 NC'de sana traction control veriyor. Honda Torque Control sistemi adı altında 3 farklı çekiş kontrolünü ayarlayabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
DCT'si var. Çift kavramalı otomatik şanzıman imkanı veriyor sana. Yani sol elini hiç kullanmadan debriyajsız kullanma.
Gerçi 2025 gelince biraz bakmak lazım.
Evet, 2025'te yani evet fiyat farkı fazla ama senin de dediğin gibi 2024 olması ve bir sürü elektronik kontrolün bunda olmaması da o farkı yaratıyor olabilir.
Tracer için. Hı hı. Hı hı. Yenisi geldiğinde bakalım nasıl vergilendirilecek, ne olacak onu göreceğiz yani.
Evet. Senin bunun ekranında telefon bağlanılabilirliği var ama pek memnun değilsin galiba.
Yok, hiç değilim. <laughs> Yani şey göstermelik bir şey yapmışlar. Yani hani tamam sonrasında gittiğin rotayı görmek falan telefonundan, uygulamadan sonradan telefondan bazı ekranda ulaşamadığın bilgilere ulaşıyorsun.
Uygulamadan bağlanıyorsun değil mi?
Ama yani bir pratiklik getirmedi bana açıkçası o bağlantı kısmı.
Evet, bu çekimden önce konuşmuştuk seninle.
Yani evet.
Navigasyon sistemi alsam mı acaba diye de düşünüyordun GPS sistemi.
Yani evet düşünüyorum kesinlikle artık bu devirde uzun yol yapacaksan, yurt dışına çıkacaksan öyle bir şey evet
Bilmediğin yollara gideceksen bunun yani 2024'teki belki yani yenisinde farklı sistemlerle gelecek ama bu modelde bir ayrı hani böyle yol yapıyorsanız, bilmediğiniz yerlere de gidiyorsanız bir GPS cihazı almak veya telefon tutucuyla önünüzde yolu görmek faydalı olabilir.
var diye biliyorum. Var diye biliyorum. Geldi evet. Hı hı. Gerekli oluyor evet. Gerekli oluyor.
Frenleri çok iyi. Ben yani çok şaşırdım çünkü bir de hafiflik avantajı var, evet.
Ben de. Hafif olmasıyla da alakalı. Evet galiba. <laughs>
Viraj alırken de yüksek bacaklı olmasına rağmen o hafifliğini hissediyorsun. Hafiflik avantajı da var.
Hı hı.
Frenleri de önde çift disk var ve ciddi gerçekten iyi frenliyor.
Çift disk. Yani güzel lastikle geliyor. Güven veren frenlerle geliyor.
Bu Michelin Pilot Road'lar üzerinde gelen lastikleri mi?
Üzerinde evet stok lastikleri.
İşte Honda'nın dezavantajı o bence.
Road 6 geliyor.
Dunlop'larla geliyor.
Kesinlikle.
Michelin'le gelmesi de bir avantaj Tracer'ın.
Kesinlikle. Ama bu motorun da tek güveneceği şey lastikleri yani öyle bir şey var.
O kadar mı diyorsun?
<laughs> Elektronik pek başka bir şey koruması olmadığı için o yüzden o lastikleri riske atamaz büyük ihtimalle ama yani. O yüzden anlayabiliyorum tercihlerini. <laughs> Ben de bundan sonra alırsam yine böyle bir lastik almayı tercih ederim yani. Öyle geçiştirmem herhangi bir lastiği.
<laughs> Peki şeyde şimdi sport touring diyoruz ya.
Evet.
Bu ön camı değiştirmişsin, onu gördüm.
Değiştirdim. Birazcık uzattım.
Çok mu yetersizdi?
Çok yetersiz. Hiçbir anlamı yok. Yani hani sadece görüntü diye koyulmuş.
Genelde markalar
Bu arada bu da koyabildiğim en uzun camdı.
ha
Piyasada bulabildiğim. Ama bence bu da yetersiz.
ya üzerine uzatma takıyorlar ama onlar da çok güvenilir değil. Bir sürü video görüyoruz. O uzatmalar uçabiliyor üzerinden.
Evet. Evet. Benim de hiç sağlıklı bulduğum şeyler değil yani onlar.
O uzatmaları ben de tavsiye etmiyorum. Bir de sol tarafta USB girişi görüyorum. Burada sağda da çakmaklığı var.
Var.
Ama sen de USB opsiyonunu kullanmamışsın.
Yani şöyle normalde yani anlamsız bir denkleme geliyor.
Çok mu maliyetliydi? Kaç para?
Yani 3500 lira gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. O da bana
Sen bu tarafa çakmaklığa USB takmışsın.
evet yani hani <laughs> onu ufak bir aparatla aynı opsiyona dönüştürüyorsun zaten. Yani çok eksikliğini hissetmedim. Keşke olsaydı.
Ama
Ama her şey zaten giriş seviyesi motorda. O yüzden de
bu plastik kapağı kapanmıyor. Yani su geçirmezlik özelliğini kaybediyor gibi.
ya şu an evet ama onu çıkartıp kapatabiliyorsun tekrar.
Ha, yıkarken çıkartabiliyorsun.
Evet tekrar aynı şekilde kapatabiliyorsun.
Tamam.
Bir de yolda çok etkilendiğim bir şey. Arkamdan gelirken ben aynaya bakamıyorum. <laughs> Farları inanılmaz.
Bu arada evet. Evet. Gerçekten yani ben de mesela NC'nin nasıl bagaj hacmi benzersizse ben de bu ışıklar konusunda benzersiz görüyorum motoru yani. Çünkü gerçekten trafikte hem fark ediliyorum, yani bunu çok hissediyorum. Hem de yolu da görmem de çok yardımcı oluyor.
Abi küçücük gözüküyor farlar. Ya ilk baktığımda ben nasıl aydınlatıyor dedim ama sis farına falan ihtiyaç duymuyorsun.
Evet. Yani sen daha iyi bilirsin, bilmiyorum. Farklı bir teknoloji midir? Başkaları kullanıyorlar mı bilmiyorum.
Ya LED teknolojisi var ama lümeni çok yüksek bir lümenle.
Hı hı.
Biraz da karşıdan gelenleri zaten motosiklet de yüksek olduğu için <laughs> araçları da rahatsız ediyorsun.
Hı hı. Bazen uzun zannediyorlar.
Karşıdan selektör yapıyorlardı bize yolda.
Evet, yapıyorlardı ama yine de fark edilmek daha iyi bir şey fark edilmemektense. O yüzden çok memnunum ışıklarından. Hiçbir zaman ekstra bir ışık koyma ihtiyacı da hissettirmedi bana şimdiye kadar yani.
Peki yani bu durumda diyorsun ki yakıt tüketimi hariç bir de teknolojik <laughs> eksiklikleri hariç bir sevmediğim özelliği yok mu?
Hı hı. Yani ya şöyle, ben sen biliyorsun yani ben 16-17 yaşından beri motor kullanıyorum zaten. Ama yani böyle 1-2 yıldır motor kullanan arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir motor değil.
Ha.
Yani o evet çok agresif ve orada o gaz hassasiyetini çok iyi yakalaman gerekiyor.
Agresif çünkü.
Onun haricinde her şey bence kusursuz.
Yani zaten çekiş kontrolü de olmadığı için torku da yüksek olduğu için yani biraz deviri erken yükseltirsen ve debriyajı kaçırırsan, tecrübesiz biriysen yani direkt tekere gelme olasılığı da var.
Yani hı hı. Evet. Çok kolay.
Çok kolay tekere geliyor. Yani sadece gazla bile tekere getirebiliyorsun hafif yokuştayken.
Evet.
O yüzden hakikaten yeni başlayanlara önerilebilecek bir motosiklet değil.
Değil.
Ama biraz tecrübeniz varsa ve motor büyütmek istiyorsanız 700 cc orta sınıf bir yol endurosu diyorum ben ama sport touring'e geçmek istiyorsanız başarılı spor motosikletlerden bir tanesi.
Hı hı.
Dediğim gibi NC750 ile kıyaslayınca bazı dezavantajları var ama bazı sportiflik avantajları da var.
Şimdiye kadar evet kesinlikle öyle.
Ne beklediğine bağlı motosikletten.
Yani aslında kişi kendi ne istediğini biliyorsa ona göre bir motor. Yani ikisi farklı kullanım amaçları bence. Ya da farklı zevklere hitap ediyor diyelim. Ama mesela servis konusunda da hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Hani bir kere balata geri çağırması vardı. Debriyaj balatasıydı galiba.
Hı hı.
Onu da çok hızlı bir şekilde halledildi. Hani o konuda da hiçbir yormadı beni şimdiye kadar.
Ya bir de Japon alıyorsan motosiklette, otomobilde arkana bakmayabilirsin.
Hı hı.
Yani çoğunlukla sağlam motosikletler üretiyorlar. Evet, çok muazzam yüksek kaliteli Almanlarla belki kalite konusunda veya itibar konusunda yarışamıyor olabilir ama motosiklette Yamaha ve Honda o itibar seviyesinde yükseltmiş vaziyette.
Hı hı. Artık bir yerdeler yani onlar, evet.
Evet, daha düşük fiyatta olmasına rağmen itibarını da bayağı yukarıda tutuyor aslında.
Kesinlikle öyle. Aynen. Ama yeni mesela vergiler var.
Yeni vergiler.
Şu anda artık Ducati'ye işte 9'lar geldi yenileri.
Ne kadar oldu Tracer'ın sıfırı?
1 milyonu geçti artık. Şu an Multistrada V2'leri daha uygun fiyat alabiliyorsun.
Maalesef. Ya çok acayip bir vergilendirme sistemi var.
İşte artık İtalyan, Alman ucuz kalacak yani.
Uzak Doğu'ya
Ucuz kalmayacak tabii ki ama uygun kalacak diyelim.
yani şöyle uygun kalmayabilir. Şöyle sebepleri var.
Hı hı.
Honda fabrika kurmaya karar verdi Türkiye'de.
Hı hı.
İzmir'de bir fabrika kuracaklar.
Hı hı.
Ve orada ilk etapta scooter üretecekler gibi gözüküyor. Tam hangi ürün gamını üretecekleri belli olmadı. Ama bu vergilendirme dilimlerini aşmak için Japon üreticiler Türkiye'ye gelmeye başladı. Honda resmi olarak bunu açıkladı.
Hoş geldiler. Bekleriz.
Yamaha'yı da bekleriz yani <laughs> yakın zamanda.
<laughs> Keşke gelseler.
Bakalım büyük motosiklet üretip üretmeyeceklerini bilmiyorum ama böyle bir ihtimal de var.
Hı hı. Güzel.
Evet, ekleyeceğim bir şey var mı motorunla ilgili?
Yok. Yani biraz da yolda görsünler motorları.
O zaman şimdi kamptan yola çıkalım. Biraz daha Uçmakdere'nin virajlarına tadına bakalım. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni testlerde böyle farklı videolarla da 3 Şerit'te görüşmek üzere.